Üç, iki, bir,
Kapanmadan önceki son gün yarış yapacağız oğlumla.
üç, iki,
iki, bir, başla. Hop, hangimiz daha hızlı? Hadi bakalım. <laughs> Biraz çocukluğumuzu yaşayalım.
Ben daha hızlıyım.
<laughs> Güven, ben çok hızlıyım. Sen çok geride kaldın. Sen çok geride kaldın. Nasıl geçtim ama?
Bak ilk ben buraya geliyorum.
Eslem hile yapma. Abini sallama. Abisine yardım ediyor işte. Eslem hile yapıyorlar. Ama yine beni geçemiyorlar. <laughs>
Geçtik. <laughs> Baba ben daha hızlıyım. <laughs> Baba bak bana.
Hile yapıyorsunuz. Kardeşin sana yardım ediyor.
<laughs> Burnum değdi buraya.
<laughs> Kim kazandı?
Ben.
<laughs> Tamam, siz kazandınız.
Ben.
Hadi bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Ben.
Bay bay. <laughs>